Garip garip oyunlar. Evet, bir süre aradan sonra Karaburun ve yavrularının yanına geldim. Okul açıldı. Bir iki gün oldu. Yavrular büyüyorlar. Artık daha bir muzurlar. Biraz daha yaramazlık yapıyorlar. Etrafta oynayabilecekleri birçok şey var. Tehlikeden de uzaktalar. Mutlu mutlu oynuyorlar. Tam olması gerektiği gibi. Tüm kediler bu kadar şanslı değil tabii. Maviş de burada annesiyle yiyor. Çok acıkmış herhalde.
Doğal halleri çok güzel. Muhteşemler. Evet. Bahar'dan geldi bu ses. Şimdi çıkıp Bahar'a da bakacağım. Evet. Bahar'a geldim. Bebekler çok tatlılar. Yaklaşmadan biraz çekeyim dedim. Çünkü ben çıkınca onlar kaçacak ama <coughs> hele gelseler iyi olur. Gözleri biraz çapaklı. Ama dokunamıyorum tabii. Çapaklarını temizlemek lazım. Da tabağınızda gene yok. Su da yok. Çok tatlısınız. Ama bizim arkadaş olmamız lazım. O gözleri silmemiz lazım. Nasıl olacak? Ha? Gözleriniz çapaklanmış. Hı? Canavar da sesimi duyup geldi. Güzellikler. Bir adım daha gelebilir miyim? Hadi bir adım daha. Hı? Yok, korkmak yok. Bak bak. Hemen sen en korkak sensin. Değil mi? Gözün de çok kötü. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız oğlum? Kızım sen temizle şu çocuğun gözünü. Bunların da gözlerinin silinmesi lazım. Bir de bana tıslıyor musun sen? Kız. Kız. Acıkmışlar. Tamam, ben şimdi onlara bir tabak bulup mamalarını koyayım. Hı, bu da iyi tavşanmış. Böyle yaptım ki hareket etmeyince bir yerim acıyor dedim. <laughs> Ne var? Ne oldu? Tabak alayım, mama vereceğim. Bekleyin.
Karga canavarın düşürdüklerini yiyor. Az önce orayı tabii çekemedim. Tam canavarın yanı başındaydı. Şimdi kalanları yemek için duvara çıktı. Bunlar da burada yiyor. Diğer iki bebek depoya girdi. Halen daha çıkmadılar. Ama durumlarını çok beğenmedim. Gözlerini mutlaka silmek lazım. Neyse, yavru kedi maması getirdim. Aslında iyi bir marka. Tabii tatilde fazla sağlıklı beslenemediler. Buraya giremediğim için. Şimdi ben biraz da kenara koyacağım gecede yemeleri için. Hatta deponun altından kenardan içeri doğru iterim. Gecede aç kalmazlar. Öbürü de çıktı. Gelip yerse kız içeride. Ama hepsi sanki biraz halsiz gibi geldi ama bakalım yemeklerini yedikten sonra belki iyi olurlar. Hercai geldi. Anne onu kovaladı. Aslında emzirmeye gelmişti buraya. Bebekler süt emmek istiyor. Şu aşağıdan aldım. Aşağıdaki kedi yuvasının içini değiştirmiştim. Şuraya sereyim. Orada emzirir belki onun ters tarafını. Yarın bir minder getireyim ben bunlara. Dışarıda yatıyorlar. Hercai herkesin sevgilisi. Gölge de Hercai'yi çok seviyor. Anneler de çok ona şey göstermiyorlar. Tepki. Şimdi gideyim onu getireyim, şuraya yatsınlar. Kedi evindeki süngeri aldım. Üstüne de çarşafı geçirdim. Orada bir yer yaptım. Bakalım. Gidip anne oraya yatacak mı? Orada yatıp bebeklerini emzirebilir. Şu pis pantolonun üstünde yatıyorlar. Bunun üstü de kapalı. Yağmurda atıştırsa ıslanmazlar. Hadi kızım git yat. Gel. Bakalım yatacaklar mı?
Bahar minderi tetkik ediyor. Bakalım beğenirse. Yatacaktı, fikir değiştirdi. Ama bu bebeklerle mutlaka benim bir şekilde yakınlık kurmam gerekiyor. Çünkü gözleri biraz sıkıntılı. Biraz da sanki halsizler gibi pek oynamıyorlar. Dün gerçi uzaktan baktığımda koşuşturuyorlardı ama. Şimdi bekleyeyim bakalım emzirecek mi? Evet, yatacak. Bebekler süt içmek istiyor. Biraz yana yat Bahar. Bebeklere yer kalmadı. Tam ortaya yattın kızım. Ne oldu ki acaba? Ona da kızıyor. Şu anda emzirmek istemiyor ya da yavaş yavaş bırakma aşamasında olabilir yavruları. 2 aylık oldular.
Diğer ikisi depodan henüz çıkmadı. Bakalım. Böyle sığıntı gibi buraya geçti yattı. Onlar anne oğul beraber. Diğerleri de deponun içinde. Bir 5 dakika daha duracağım. Ondan sonra çıkmam gerekiyor. Daha canavarın bebeklerine de bakacağım. Evet, şimdilik burada durum bu. Bir gelişme olursa onu da kaydederim. Kaydedemezsem şimdilik hoşça kalın.